Merhaba sevgili arkadaşlar. üç Ocak Salı Adana yarış yorumlarıyla sizlerle birlikteyim. Adana'da yedi koşulu yarış heyecanı olacak ve ben gene elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Sizler de kendi tuttuğunuz ve şansı görmüş olduğunuz safkanları ekleyerek altılı kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Birinci koşu ile birlikte başlayacak olan yedili plasinin ilk ayağında şartlı ikide üç yaşlı İngilizlerin bin dört yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda yedili plase oynamayı düşünen arkadaşlarım için Necmi Altın'la piste çıkacak olan iki numaralı Minas Treaty isimli safkan öleceğim arkadaşlar. Günün ikinci koşusu altılı ganyanın başlangıç ayağına geldiğimizde ise handikap on dörtte dört yaşlı Arapların bin dokuz yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda ilk şansı Ercan Çankaya ile piste çıkacak olan altı numaralı Semih Star isimli safkana vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Mehmet Nuri Sunkar'la piste çıkacak olan bir numaralı Rıza Bey isimli safkan olacak. Bu koşunun sürprizini ise Ahmet Çelik'le piste çıkacak olan dört numaralı Kutlu Alp isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün üçüncü koşusu altılı ganyanın ikinci ayağına geldiğimizde ise şartlı dörtte dört ve yukarı Arapların bin iki yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Nizamettin Demir'le piste çıkacak olan dört numaralı Güven Ağa isimli safkana vereceğim. Bu koşuda bu safkana tek rakip olaraksa Saadettin Boyraz'la piste çıkacak olan bir numaralı Aşkartay isimli safkan öcüyüm arkadaşlar. Günün dördüncü koşusu altılı ganyanın üçüncü ayağına geldiğimizde ise kısa vade altıda dört ve yukarı İngilizlerin bin dokuz yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda siz yarış sever arkadaşlarıma Ahmet Çelik'le piste çıkacak olan iki numaralı Uğurtay isimli safkanı günün banko tercih olarak öneriyorum arkadaşlar. Günün beşinci koşusu altılı ganyanın dördüncü ayağına geldiğimizde ise şartlı üçte dört yaşlı Arapların bin üç yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Emrah Sincan'la piste çıkacak olan üç numaralı Orhon isimli safkanı vereceğim.
Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Ahmet Çelik'le piste çıkacak olan bir numaralı Uğurlu Alp isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Ercan Çankaya piste çıkacak olan dört numaralı Alzeybek isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün altıncı koşusu altılı ganyanın beşinci ayağına geldiğimizde ise Maiden üç yaşlı İngilizlerin bin dokuz yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Ayhan Kurşun'la piste çıkacak olan dört numaralı Proventus isimli safkanı vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Nizamettin Demir'le piste çıkacak olan yedi numaralı Lady Fight isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Serkan Yıldız'la piste çıkacak olan üç numaralı Prens isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün yedinci koşusu ve altılı ganyanın son ayağına geldiğimizde ise handikap on dörtte dört ve yukarı İngilizlerin iki bin yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Harun Kılıçarslan'ı piste çıkacak olan dört numaralı White Rose isimli safkanı vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Ayhan Kurşun'la piste çıkacak olan iki numaralı Kahraman Trader isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Ercan Çankaya piste çıkacak olan beş numaralı Canım Abim ve Ahmet Çelik'le piste çıkacak olan altı numaralı Firmina Storm isimli safkanlar gerçekleştirebilir. Benim Adana yorumlarım bu şekilde arkadaşlar. Videonun sonunda beğeni atmayı ve kanala destek için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şans hep sizin olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.